Merhaba Aslan Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu haftaki kartlarınız kupası, para altılısı, aşıklar ve para prensi olarak görünüyor. Şöyle, hmm, kupa asıyla bu hafta bir başlangıca gidersiniz. E, ve bu başlangıç sizin için bolluk, bereket getirebilir. E, çünkü şuradaki taşan kupa dikkatimi çekti. Eğer bir barış istiyorsanız bir barış getirebilir. E, şurada e, küçücük bir e, bir dakika. E, şurada kuru, birazcık kurumuş e, olduğunu düşünüyorum şu bitkinin. E, ve işte yağ, yani bir sizin şeyinizden dökülen, kupanızdan dökülen bir e, o sular şuradaki kurumuş bitkiyi biraz e, canlandırmış. Yani bu başlatacağınız ya da başlayacak olan her neyse e, yani güzel sizin için. İyi, iyi şeyler vaat ediyor. <clears throat> Bolluk, bereket ve barış. Yani daha çok böyle bir şey aldım. Para altılısıyla e, bu başlangıcı yaptıktan sonra etrafınızdaki insanlara yardım edebilirsiniz. Yani sanki şuradaki kız sizmişsiniz ve etrafınızdaki insanlara yardım ediyormuşsunuz gibi görüyorum. Ya da yok, hayır. Etrafınızdaki insanlara yardım ediyor olabilirsiniz para altılısıyla, evet. Aşıklar kartıyla da ve para prensiyle şöyle bir konuda e, tamam evet bir şey başlayabilir. Bunun başlaması için e, ya tek gideceksiniz ya da aşıklar kartıyla bir ortaklık kuracak olabilirsiniz. Ya da e, bu aşıklar gerçekten de ilişki hayatınızdır ve bir ilişki ortaklığı da kuracak olabilirsiniz. Yani gerçekten ilişkilenecek de olabilirsiniz. <clears throat> Sevgili aslanlar. Ee, ve para prensiyle de bence ya buradaki kişi evet bir noktada yol ayrımındaymış diyebiliriz önceden ama şu an bence karar vermiş ve adım atmış gibi görünüyor. Çok kararsız bir süreçte olduğunuzu düşünmüyorum. Kararınızı vermişsiniz ve verdiğiniz kararın sanki arkasındasınız gibi görünüyor. Peki bu <clears throat> e, karar neyle ilgiliymiş?
E, deli kartı çıktı. Yeni bir başlangıç yapmakla ilgili bir karar vermişsiniz. Kupasıyla da söylemiştik zaten. Yeni bir şeyler e, olacak gibi görünüyor diye. Peki bu aşıklar kartı <clears throat> nedir? Yani bir ilişki midir? Bir e, ortaklık mıdır? Neyle ilgili olabilir? Kılıç Prensi diyor. Ee, bundan bir aşk almıyorum. Kılıç kartı olduğu için bunun ortaklık olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ya da şurada e, biraz önce de söylediğim gibi barış olabilir diye düşünmüştüm. Kuşlar dikkatimi çekmişti çünkü. Belki de <clears throat> sevdiğiniz bir arkadaşınızla aranız biraz böyle bozuktu ve işte artık en nihayetinde e, şu an e, bu hafta o arayı düzeltiyorsunuz, toparlıyorsunuz. İlişkiniz daha iyi oluyor olabilir e, aslanlar. Evet, açılımınız genel çerçevede böyleydi sevgili aslanlar. Beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ee, kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bireysel danışmanlık almak için de Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın aslanlar.